Merhabalar. Herkese iyi haftalar diliyorum. Brent petrolde geçtiğimiz haftayı genel olarak pozitif olarak geçirdi. Buradaki en büyük etkenlerden bir tanesi ekonomiye yönelik gelen olumlu veriler. Özellikle PMI verileri olumlu gelmişti. Bunun yanında Amerika petrol stoklarındaki yaşanan düşüş de yukarı yönlü eğilimin devam etmesine sebep oldu. Burada 43-40 seviyesinin ne kadar önemli olduğundan bahsediyorduk. Burayı iki defa denedi geçtiğimizde Haziran ayı başında ve daha sonra da Haziran ayı sonunda. Fakat burayı geçmekte başarılı olamadı. Şimdi buraya doğru tekrar bir yükseliş görüyoruz. Diplerin yukarıya doğru yönelmiş olması ve hala trend içinde kalmış olması 43-40 seviyesini yakından izlememizi gerektiriyor. Bunun üstünde kapanışlar olduğu zaman artık yukarı yönlü ivmenin daha da hızlanacağından bahsedebiliriz. Burada genel olarak piyasanın olumlu beklentisi olduğunu biliyoruz. Her ne kadar hem Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları hem de gelen verilerde V şeklindeki bir toparlanmanın çok da olası olmayacağına yönelik beklentiler olsa bile piyasanın bu konuda oldukça iyimser olduğu bir gerçek ve bunun da fiyatlamasını varlık fiyatlarında görüyoruz. Özellikle borsalarda, petrolde. Bu da kısa vadede 43-40 seviyesinin önemini gösteriyor bize. Bu hafta 43-40 seviyesini izleyeceğiz. Bunun üzerinde eğer kalıcı bir kapanış olursa yukarı yönlü eğilimin devam edeceği beklentisi daha da artacaktır. Burada kanal üst bandına doğru bir yükseliş görebiliriz. Bu noktada Mart ayında Brent petrolde yaşanan gap'in de kapanabileceğine yönelik beklentilerin arttığını söyleyebilirim. Altın tarafında ise birazcık daha fazla iyimserlik var. Özellikle tabii ki bir süreden beri yükselen trendin altını özellikle çiziyoruz. Bu trendin içerisindeki hareketine devam ediyor. Geçtiğimiz hafta açıkçası ben 1792 ons altında 1792 seviyesinin görülebileceğini düşünüyordum. Fakat satıcılar çok daha erken geldi. Buradaki satıcıların ne kadar güçlü olduğunu gördük. 1789 seviyesine kadar yükseldikten sonra buradan satışların geldiğini gördük. 1792 seviyesine kadar da yükselemedi. Fakat kar satışlarının sınırlı kaldığını görüyoruz. Bu noktada tekrar yukarı yönlü bir eğilim olmasını açıkçası ben bekliyorum. Bu hafta 1792'ye doğru tekrar bir atak olabilir. Bunu da hep beraber izleyeceğiz. Şu anda görünüm hala olumlu noktada. 1747'nin üzerindeki hareketine devam ediyor. Bu noktanın üzerinde kaldığı sürece hedef 1792 seviyesi. Buraya geldiği zaman ki burası çok güçlü bir direnç. İlk etapta geçilebileceğini düşünmüyorum. Zaten uzunca bir süreden beri de altında yatay yukarı bir hareketin, çok sert olmayan bir hareketin de devam edeceği beklentisi vardı. Bu beklentimi de koruyorum hala. 1792 seviyesi hala önemli ve benim şu anda hala hedef fiyatım içerisinde.
Gram altına baktığımız zaman ise gram altında özellikle bir süreden beri yatay hareket var. Bir türlü 391.50 seviyesinin üzerine çıkamadı. Gram altın bunun üstündeki kapanışlar çok olmuyor. Burada yatay bir trend izliyoruz. Tabii burada dolar kurunun da yatayda olmuş olması önemli. Her ne kadar ons altında yükselişler olsa da bunun gram altın fiyatına henüz çok fazla yansımadığını görüyoruz. Buradaki hareketlerin artık daha çok ons altın hareketlerine paralel olacağını düşünüyorum ben. Çünkü dolar TL kurunu bir miktar daha yataya girdiği düşünülürse buradaki yatay hareketin de devam edeceği beklentisi olabilir. Ons altın bu noktada önemli. Gümüşte biliyorsunuz bir süreden beri zaten yatay kanal olduğunu söylüyorum. 17.41 seviyesinin önemine dikkat çekiyordum. Burada yukarıda 18.35 seviyesi var. Burasını iki defa denedi, geçemedi. Fakat yukarı yönlü eğilimin devam ettiğini, yukarıya yönelik eğilimin daha güçlü olduğunu söyleyebiliriz. 18.35 seviyesi geçilirse 18.76'ya doğru bir hareket olabilir gümüşte. Ben çok fazla beklemesem bile bu hareket gerçekleşebilir ama ben genel olarak burada yatay bir trend olacağını düşünüyorum gümüşte. Çünkü bu yatay olan trend 2015 yılından beri devam ediyor. Evet, piyasadaki iyimserlikle beraber gümüşte de bir miktar iyimserlik vardı. Fakat artık bu seviyelerin ben gümüş için makul seviyeler olduğunu düşünüyorum. Platine baktığımız zamansa platinde her ne kadar gelen veriler piyasadaki iyimserlik olsa bile platinde ve paladyumda piyasanın daha çok verileri görmek istediğini anlıyoruz. Burada özellikle 200 günlük ortalamaların üstüne çıkamadı. Buradan kar satışları geliyor fakat hala bir yatay trend var. Bu yatay trendin içerisindeki eğilim devam ediyor. Ortalamaların altına sarkmadığı sürece buradaki eğilimin de devam edeceğini söyleyebiliriz. Burada kritik nokta olarak ben 795 seviyesi görüyorum. 795 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece platindeki yatay trend devam edecektir. Eğer talebe yönelik çok ciddi, ekonomik iyileşmeye yönelik çok ciddi bir haber gelmezse veya veri gelmezse, bu verilerle beraber eğer 200 günlük ortalamanın üzerine çıkarsa hareketli ortalamanın üstünde yükselişin de devam edebileceğini düşünüyorum. Aynı şekilde paladyum için de geçerli. Paladyumda kritik noktalar 1892 seviyesi, bunun üstünde ise 1941 seviyesi var. 1941 seviyesinin üzerinde paladyumda kapanışlar görürsek tekrar yukarı yönlü yeni bir trendin oluştuğundan bahsedebiliriz. Fakat bu trendin altında aşağıda 1892, onun altında da 1835 destekleri var. 1941 ile 1835 arasındaki yatay kanalın devam edebileceğini söyleyebilirim.
Tarım emtiaları geçtiğimiz hafta birazcık daha hareketliydi. Çünkü yeni üretim tahminleri açıklandı. Buğdayda da açıklanan tahminler tekrar yüksek üretim rakamlarına işaret ediyor. Stok verilerine işaret ediyor. Bu da tabii ki bir miktar toparlanmaya sebep oldu. Çünkü talep tarafında veriler vardı, bir iyileşme vardı. Fakat bu iyileşmeler ne kadar kalıcı olacak göreceğiz. 491 seviyesi önemli. 491 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece yukarıda 499 ve sonrasında 505 seviyelerine doğru bir hareket görebiliriz. Mısır'da ise çok olumlu bir hafta vardı. Çünkü buradaki en önemli verilerden bir tanesi Amerika tarafında mısır ekili alanların azalacağı beklentisiydi. Tabii bu da mısır fiyatlarının hızlı toparlanmasına yol açtı. Aynı zamanda petrol fiyatlarında da tekrar yaşanan toparlanma da etkili oldu. Bu ikisiyle beraber mısır fiyatlarının hızlı bir şekilde 322 seviyesinin üzerine geçtiğini, hatta 335 ve dirençleri sırasıyla geçerek 352 seviyesine kadar yükseldiğini gördük. Buradan haftanın son günü bir kar satışları geldi. Bu kar satışlarıyla beraber bir gerileme var fakat trendin bir miktar olumluya döndüğünü söyleyebiliriz. Mısır'da burada bir taban oluşumundan söz etmek artık mümkün. 335 seviyesi üzerinde kaldığı sürece burada taban oluşumunun gerçekleştiğini ve yukarı yönlü eğilimin devam edebileceğini söyleyebiliriz. Pamukta ise geçtiğimiz hafta bütün yatırımcılara zaten söylemiştim. Pamuk benim en güvendiğim, bu dönemde en güvendiğim emtialardan bir tanesiydi. Özellikle 59.60 seviyesine dikkat çekmiştim. 59.60 seviyesinin üzerinde kalındığı sürece yukarı doğru hareketlerin olabileceğini belirtiyordum. Geçtiğimiz hafta tekrar pamuk tarafında gelen ekili alanlarla ilgili gelen veriler, ekili alanların azalacağına yönelik veriler ve talep tarafının hala talep tarafında özellikle Çin ve Türkiye'deki tarafından alımların devam ettiğine yönelik veriler hızlı bir şekilde toparlanmaya yol açtı ve 62 seviyesinin de üzerine çıktı. Burada 61.96 seviyesi kısa vadede önemli. Bunun üzerinde kaldığı sürece 62.41 seviyelerine kadar bir yukarı yükseliş olabilir. Bu bir düşen trend var. Ben bu düşen trende kadar yükseliş olabileceği beklentimi koruyorum. Bu da yaklaşık 64-64,5 aralığına denk geliyor. Çin tarafından alımların devam ettiğini, talep tarafının güçlü olarak devam ettiğini gördüğümüz sürece pamuk tarafındaki yükseliş eğilimi de devam edecektir. Şeker tarafında ise şeker tekrar önemli bir direnç seviyesine geldi bu hafta, test etti. Petrol fiyatlarındaki toparlanma bunda etkili oldu. 12.26 seviyesi devam eden sürekli kontratta, sürekli vadeli kontratta 12.26 seviyesi önemli. Tekrar buraya geldi fiyatlar. Bu fiyatların üzerinde kapanmayı başarabilirse şeker fiyatlarında tekrar yukarı yönlü bir toparlanmayı görebiliriz. Ama tabii burada petrol fiyatlarını da göz önünde bulundurmak lazım. Özellikle Brezilya'da tekrar şeker üretiminin arttığı fakat beklentilerin altında kalması önemli.
O yüzden burada 12.26 seviyesini, şekerde 12.26 seviyesini yakından takip ediyoruz. Kahvede ise geçtiğimiz hafta üzerinde konuşmuştuk. Özellikle kahvenin üretim maliyetlerine yakın seyrettiğinden bahsetmiştik. 95 seviyesi önemliydi. Yukarıda 97-85 seviyesi vardı. Fakat geçtiğimiz hafta gelen tepki alımlarıyla beraber özellikle ekonomilere yönelik gelen olumlu veriler, ekonomilerin tekrar faaliyetlere başlamış olması fiyatların tekrar toparlanmasına yol açtı. 105'e doğru bir hareket oldu. Burası önemli bir direnç seviyesi. Burada bir miktar yatay hareket görebiliriz. Tekrar kar satışları olabilir. 100 seviyelerine doğru tekrar bir geri çekilim olabilir belki. Ama burada da bir taban oluşumunun görüldüğünden bahsetmek mümkün. Burada bir miktar dediğim gibi yatay hareketler olabilir ama genel olarak 100 seviyesinin üzerinde kalıp kalamayacağını takip edeceğiz kahvede. Herkese tekrar iyi haftalar diliyorum. Bol kazançlar.